Neden tüm insanlar eşit haklar ve değerlere sahiptir?
Yaşadığımız dünya ile alakalı iki gerçek vardır. Bunlar Tanrı'nın bizi yarattığına işaret eder. Birincisi, kesin ahlaki değerlerdir. İkincisi ise bilincin varlığıdır. Birincisinden başlayalım. Herkes bilir ki bazı şeyler doğru, bazıları ise yanlıştır. Relativist olan kişiler, olanlar benim perspektifime göre doğru ya da yanlıştır der ki, o zaman bana göre her şey herkes için doğru olamaz, buna inanmıyorum. Çünkü doğayı korumak ya da ırkçılık gibi fazla değer verilen bir şey bulursanız ve o konuya yalnızca bir fikir gözüyle bakıp, o konu hakkında umursamadığınızı, bunun sizin perspektifiniz olduğunu söylerseniz, fazlasıyla sinirleniyorlar çünkü onlara göre doğayı ve ırksal adaletsizliği umursamalısınız. Yani konu kendi etik ilkelerine ve insanların önemsediği şeylere gelince mutlakiyetçi oluyorlar. Herkese işlemesi gereken ahlaki ilkeleri var ama kendi bölgelerinde relativist olmaya devam ediyorlar. Belki bu onların cinsel ahlakını rahatlatıyor çünkü gelişigüzel davranmak istiyorlar ama içten içe yanlış ve doğru olan şeylerin var olduğunu biliyorlar. Mesela bebeklere işkence etmenin yanlış olduğunu biliyoruz. Biri bunu algılayamıyorsa bir argümana değil terapiye ihtiyacı vardır demektir. Yani esas soru, objektif bir ahlak yasası nasıl var olabilir ve nereden ortaya çıktı? Bu konuda ateistlerin yaşadığı zorluk, yalnızca pozitif bilimlerin söylediği şeyler doğru kabul ediliyor, yani fizik ve kimyanın kanunlarına göre gerçek olan şeyler vardır. Her şey fiziksel bir dünyada bulunur ve bu şeylerin hepsi fizikle açıklanabilir. Bu iddianın bilimsel olarak desteklendiğini savunuyorlar. Buradaki problemse bu kişiler keşfedilen nesnel görev ve yasaların varlığını kabullenmiş durumdalar. Bunlar ortaya atılmadı. O zaman problem, dünya görüşünün ilk başta partiküller olduğunu, büyük patlama sonrasında ise kimyasal yasalar çerçevesinde farklı geometrik yapılar ve gruplanmalarda birleşen maddelerden başka hiçbir şey olmadığını ele alalım. Galaksiler oluştu, gezegenler oluştu ve dünya oluştu. Sonrasında yaşamsal sürecin evrimi başladı. Yaşam tamamen fiziksel bir şey, evrim de tamamen fiziksel bir süreç. Yani maddeden başlarsak, tek yapmamız gereken şey onu düzenlemek. Elde edeceğimiz şey ise düzenlenmiş maddedir. Yani maddeyi düzenlemek ortaya bambaşka bir şey çıkarmayacak. Çünkü bilinç duyusal durumlardan oluşur.
Mesela limonun tadı, düşünceler, inançlar, arzular. Mesela bir yemeğe karşı duyduğumuz arzu, özgür irade sonucu oluşan eylemler, bunların hepsi bilinçsel durumlardır ve bilinçsel durumlar beynin durumlarına indirgenmeye karşı koyar. Bu iki durum ilişkilendirilebilir ama farklı şeylerdir. Bilinç kendisi için geçerli ama hiçbir madde için geçerli olmayan özellikler içerir. Her bilinç durumunun bir empatik karşılığı vardır. Acının, bir çileğin tadının nasıl olduğunun empatik karşılıkları vardır ve bunlar farklıdır. Ama bir elektron olmanın, bir miktar madde olmanın empatik birer karşılığı yoktur. Ya da bir beyin olmanın nasıl olduğu anlaşılamaz. Yani beyin tamamen fizikseldir ama bilincin fiziksel durumlarda olmayan özellikleri bulunmaktadır. Bilinç o yüzden maddi değildir, ruhsaldır. Buradaki sorunsa eğer dünya tarihini maddeyle açıklamaya, fiziksel ve kimyasal yasalarla değiştirmeye çalışırsak, fizik bize maddenin bilinç oluşturmak için potansiyeli bile olmadığını söyleyecektir. Bu fikre ruhsuz madde denir. Ruhsuz maddeden kasıt maddenin tamamıyla kimya ve fiziksel yasalarla açıklanabiliyor olmasıdır. Yani burada bilinç oluşmasının hiçbir olasılığı yoktur. Ama hepimiz bilincin varlığını biliyoruz ve çalıştığını da biliyoruz. Yani kimse beni bilincim olmadığına ikna edemez ki bilinç zaten fiziksel değildir. Bilincin ilk ortaya çıkışı bizim evrenimizden yola çıkılarak bilinemez. Çoğunlukla Batı dünyasındaki ateistlerin ateist oluşlarının haklılığı için kullandıkları argüman budur. Bilim her şeyi gösterir. O yüzden Tanrı'ya gerek yoktur. Eğer evrenin temeli Tanrı'ya bağlanırsa, bir bilince sahipse o zaman temel yaratılış bir bilince sahip olur. Çoğu ateiste göre kendi yaratılışlarının bir bilinci yoktur zaten. Teistlere göre bilincin ortaya çıkışını açıklamak kolaydır. Çünkü Tanrı'nın kendisi bilinçse başka bir varlığa zaten kendinde bulunan bilinci bahşetmesi kolay olacaktır. Bu da insanın ta kendisidir. Aynı durum ahlak yasası için de geçerlidir. Ahlak yasası da aynı şekilde sen ve ben gibi varlıklara işler. İnsanlar olarak doğal değerlere sahibiz. Hem kendimiz hem de hayat için. Yalnızca ölmek için yaşamıyoruz. Arkadaşlığın bir değeri var ve bu iyi bir şey. Sözlerini tutmak, cinayet işlememek, hırsızlık yapmamak, bunların hepsi iyi şeyler. Bu şeyler iyi ve kötü özellikleri olan davranışlar, Ve bu davranışların ırsi değerleri var. Ancak varlığın yapı taşının madde olması dolayısıyla doğuştan neyin değerli olacağı sorusu bu konudaki bir problem. Çünkü fiziğin maddenin tanımına bakarsak, liste şu şekilde olacaktır. Katıdır, kütlesi vardır, pozitif veya negatif yük içerebilir, elektromanyetik özellikler gösterebilir, uzayda hareket edebilir, sabit kalabilir. Ama hiçbir fizik veya kimya ders kitabında objelerin ana yapı taşlarının veya maddenin ırsi bir değer taşıdığını göremezsiniz. Bu yüzden teistler böyle bir problemle karşılaşmıyor. İnandıkları varlık, evrenin yapı taşı varoluştan gelen bir değeri var. Hatta evrendeki değeri bu kadar fazla olabilecek tek varlık. Bu yüzden eğer Tanrı varoluşsal bir değere ve bilince sahipse, aynı şekilde varoluşsal değer ve bilince sahip insanları da yaratmış olabilir. Burada ikinci bir sorunsa, ahlak yasası keşfedilirken kendini aslında bize sunar. Açık bir şekilde öldürmeyin, çalmayın, bebeklere zarar vermeyin, zina yapmayın gibi kesin hatlar içeren cümleler içerir. Bunlar gelenekler gibi değildir. Ülkemizdeki bezelyeleri çatalla yemeyin gibi yapılar değildir. Ya da belirli tipte bir buluşmaya, belirli tipte kıyafet giymelisin, mesela kot giyme gibi değil. Bunlar gelenektir. Bir geleneğe uymazsan, mesela akşam yemeği yerken bezelyeleri çatal bıçak kullanarak yersen insanlar senin kaba olduğunu düşünecektir. Ama kimse senin ahlaksız bir insan olduğunu düşünmeyecektir. Çünkü gelenekler bu kadar ağır yapılar değildir. Ama diyelim ki akşam yemeğindesin ve bıçağını yanındaki insana saplamaya karar verdin. Kimse yalnızca kabalık ettiğini düşünmeyecektir. Yaptığının yanlış olduğunu ve onu yapmanı yasaklayan yasaları ihlal ettiğini düşünecektir. Nasıl bir varlık görevleri başka canlılar üzerinde zorunlu kılabilir, emirleri yasalaştırabilir? Bu karma yasası değildir. Bu şahsi olmayan bir mesele de değildir. Çünkü yasalar iradesi olan bilinçli bireylerden ortaya çıkar ve böylece insanlara mesela hükümet liderlerini veya halkı kontrol eden bireyleri görevlendirebilirler. Yani yasalar arkalarında bir komuta gücü bulundurur ve başkalarını görevlendirerek ve emirlerle başkalarına emir verme yetkisini kazandırır. Ama şimdi konuştuğumuz konuya göre genel bir objektif yasası bulunur ve bu insanlar tarafından üretilmemiştir. O zaman sorun bu yasa kendi başına bir yasa üreticisi olmadan var olamaz, çünkü eğer objektif bir ahlak yasası varsa bu insan üretimi olamaz. İnsanlar olarak bunun keşfedilmiş olması gerekir. Bir yasa üreticisi olması gerekir ki bu iyidir. O yasa üretir ve biz onlara uymak zorunda oluruz. Çünkü gelen yasalar iyi bir yasa üreticisinden gelir ve bu yasalara komuta gücünü veren bu yasa üreticisidir. Özetle hepimize işleyen genel bir ahlak yasası olmasının ve bu yasaların bizlere işliyor olmasının en mantıklı açıklaması, her yönden objektif bir yasa üreticisinin varlığıdır. Bu varlığın iyi bir karaktere sahip, iyi bir varlık olması ve insanlara bu genel yasayı onun empoze etmesidir. Bu yasa, emirlerin bir proton ya da partikül bulutundan gelmediğinin ve iyi bir yasa üreticisi tarafından yasandığının bir kanıtıdır. Bu da başkalarının da bulunduğuna dair sebeplerdir. Özetlememiz gerekirse, eylemlerin ve bazı şeylerin esas değerlerinin, özelliklerinin başlangıç noktası neresidir? Bilinç, inanç, duyu ve fikirlerin başlangıç noktası neresidir? Ahlak yasasının bize öneriler olarak değil de bize görevler empoze eden emirler olarak gelmesini nasıl açıklarız? Ateistlerin bu konuda hiçbir mantıklı açıklaması yok ve bu yüzden yaptıkları şey bilinç adı verilen şeyi reddetmekten ve ahlaki göreliliği savunmaktan ibaret. Ama hepimiz bilincin gerçek olduğunu biliyoruz ve göreli ahlakı savunan kişilerin bile genel ahlak yasasının gerçek olduğunu bildiğini ve ona uyulmasını istediğini biliyoruz. İçinde yaşadığımız evrendeki bu gerçekler bilimsel ateistler tarafından değil, ancak ve ancak iyi bir karakteri olan bir tanrıyla açıklanabilir. Güçlü, iradeli ve bilinci olan bir varlık. Bu argümanı kendi ahlaki argümanımın perspektifinden görmeye çalıştım ama problem şu ki, hepimiz bilincin fiziksel olmadığını, acı, koku duyusu veya kar beyazdır gibi bir düşüncenin, iki kere iki dört eder gibi bir inancın, dondurma yeme isteğinin ve aktif bir iradenin bilinçsel olduğunu ve fiziksel olmadığını biliyoruz. Nerede olursa olsunlar, maddi değiller çünkü madde bilinç taşımaz. Bilim insanları maddeyi ruhsuz olarak tanımlar. Bilinç potansiyeli bile olmayan maddi yapılardır. Ancak ben canlılarda bilinç olduğuna inanıyorum. İnsanlar, hayvanlar bilinç taşırlar. Ancak maddi olarak bunun başlangıcını açıklamak mümkün değil. Ancak ve ancak kendisi de bilinçli olan bir varlık tarafından açıklanabilir. Çünkü eğer bilinç denen yapı varsa, onu aktarmak zor değildir. Yüce varlığın kendisi bilinçli bir varlıksa ve evrenin yaratımından sorumlu olma fikriyle hareket edilirse, bilinç bahşedilen varlıklar yokluktan bilince ulaşmış olamazlar. Mesela ateistlerin bu durumda yokluktan bilinç sahibi olması gibi, bu, safi yokluktan bir şeylerin var olmasıdır ve imkansızdır. Ancak teistlerin inancı, zaten bilinç var, Tanrı bilinci alır ve belli varlıklara bahşeder. Böylece evrendeki biz dahil belli canlılar bilinç sahibi olur. Bu durum yokluktan bir şeyin var olması değildir. Bu paylaşımdır ve zaten var olan bir şeyin belirli bir derecede paylaşılmasıdır ve ne olursa olsun bu bilinçtir. Bilinç için sunulan argüman budur.